İşi de bölüşelim demedin.
Hı? Bölüşelim der o.
İşi de bölüşelim demedin.
Demeyiz. Aksaray'ın en en edeplisi de o herhalde.
Betül, hamurun ne alem? Sen bir de neye dolduracaksın?
Al ondan dedim.
O işe vereceksin ya bana.
Teyzem geldi. Halam geldi.
Çekiyor, çekiyor. Çekiyor, çekiyor, kapını çeviriyorum. Kızım şimdi şu bitti mi bitik mi bitti?
Betül hamurun canı gitti de baksana.
Evet.
Sana tamam çıktı.
Tamam güzel demek. Şimdi atacağım ben.
Oldu işte, kil oldu. Bunun üstünü neyle örteyim?
Naylon var orada.
Oh. Oh, oldu. Ay, ay, ay.
Bitti. Anne hani beş on beze vardı?
Sen olsaydın beş on beşe kalacak. Hazırla.
Be şey beze.
Al.
Buyur.
Bir de Yasin Betül üçümüz evleriz, dördümüz. Yasin Betül ben.
Yani biz birbirimize yeteriz yani.
Ay.
Annem de olsaydı tamam o.
Ay o çoktan yeter.
Direği yani.
Yasin abi sen bunun altına hiç mi un koyma?
Şu anda annen yerine ben var mı? Betül var.
Ha doğru. Ama sen bonus olacaktın işte.
Ha aynen.
Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bunlar baktı yetiştiremeyecek. Yasin işin başına geçti.
Bir saat bitmeyecek değil.
Hava da biraz sıcak.
Serinleye ama birazdan serinleyecek arkadaşlar.
Bulut geldi şükür. Yasin'e Allah yardım etti, elini alır almaz bulut geldi.
Dedi acemi yardım edin.
Betül yapabiliyor mu?
Yapıyor.
Maşallah yapıyor be.
Evet, Betül bugün Yasin'e öğretecek açmayı. Betül usta oldu maşallah.
Yasin abi. Altına yine un koymam.
Azatmış.
Sen altına un koyma ne?
Ben altına çokça bilmem ya.
Ne yapıyor mu?
Çok uğralanmasın diye.
Ver bir şunu.
Yo olsun olsun. Konuşken orada çok olur.
Atak. Şimdi göstereceğim. Bezen olarak bile abi yeni yaptık. Ben ondan daha çok yaptım. Ben yaylada birinde anneme verdiydim zaten.
Duygulu dayı ya bir tık vermez mi?
He. Ekmeğimi filan kalmadıydı o sene.
Türkiye'nin düğününe gittim.
Ee, nişanı.
Nişanına mı?
O zaman öyle daha mıydı bu?
Tabii ben oraya vardığımda daha biz göçmeliydik. Ben
Öyle mi?
Kar yağacaktı neredeyse.
oradayken de.
Aslında girmek istemeydi değil mi Yasin?
Oo Yasin abi geç,
Bayağı
Yaylada.
geçtikçe
Betül'ün girmek istemeydi.
Gördünüz mü?
Vay abi bitiyor değil mi Betül? Şimdi seni geçecek bu abin.
<laughs>
bir de sarsa geçer. Ama sarmıyor.
Sarmayı bilmiyorum.
Oo maşallah.
Sarma nasıl?
Sarma mı? Bak ne yapacağım biliyor musun?
Hamurunuz ne kadar kaldı? Az kalmış ama.
Şöyle yapacağım.
Geç kalmış bu Yasin.
Ee, hamurumuz az kaldı.
Biraz da erken geleydin ya madem.
Şimdiye biter diye.
Kadife'ye bakıyordum ben ya.
Bak burada da var.
Kadife oralarda yalnız kalmasın diye gösterdim bile. Gari yardımcı son abi benim. Bir şey oldu mu?
Yasin abi seni de altı doldurtturacağız buraya.
Allah iş kötü. Almıyor.
<laughs> Deli ver aslanla çaktırmadan hamuru. <laughs> Bu işin sonu iyi değil gibi bak.
Tatile geldiğinde
Nasıl mı?
<laughs>
tatile geldiğinde değerleri. Bundan geri Yasin'i de bek.
Dolandırmayı yapamadım. Gayri aynen ekmek edecek Yasin geldi biraz tatili.
Hmm.
Ben bayağı oldu ha.
Ay nereye gitti kızıma?
Gel. Oo.
Ha maşallah zaten öyle bile yetiyor. Altına uğrat Betül sen.
Dur, tamam. Bir de Yasin abimin şey yapalım.
Betül Usta'dan öğreniyoruz. Yoksa böyle bir dükkan mı açsak? Yufka dükkan açalım.
Ay biz açalım diye boşuna deriz. Şimdiye boş durmazsak biz kâra çevireceğiz.
Siz açasıya Allah.
Zarardayız.
Ne? İzmir gibi bir yerde olsa demem
Yarın bir
O da iki hamuru açtı hemen gaza geldi.
yufka dükkanı.
Dükkanı bile açtım var.
Ha ya
<laughs>
Ticarete döktüm bile.
evet. Yatırım ya.
Betül değil mi? Coşturdu.
Evet.
Meslek edinin deniyor ya şimdi zamanda.
İşte insanoğlu mu?
Okumaktan çok meslek lazımmış.
Ah.
Gerçekten.
Yağmur gibi yağar gibi mi olacak yine ya? Kaç gündür yağmurlar, bulutlar bir geliyor, biraz çiseliyor, bizi korkutuyor, geri gidiyor. Yine öyle olacak sanki. Sonra da bir yağıyormuş. Bir ara şurada ekmek eğlenirken nasıl yakalandıydık.
Bir
He.
Ne bura kaçtı değil mi?
Koştur koştur.
Anam rahmetli. Nasıl gayret eder, nasıl gayret eder. Anam nur gölü de yatası canım.
Yo yanlış yaptım.
Ben, he?
Ver kızım.
Öyle olsaydı ben şimdi iyiyim kuzum.
Nasıl seviyorum.
Elim sana.
Oo anne bu adam
Yine mi çekenler? <laughs>
Yasin abi.
Ne?
Aa.
Maşallah.
Bak basa altı da yapışmaz onun.
Ha onu öyle mi?
Çünkü onu ben koydum.
Öyle koyun onu işte.
Aç kalmayız eyvallah vallahi.
<laughs>
Maşallah zaten kalkması
İzmir'de de eğlersiniz siz şeyle. Neydi adı?
Şerif ablamla eğleyelim. Biz onunla birinde eğleyelim.
Sözde onunla eğleyecektik biz damda ama hiç yapamadık.
Hiç olmadı.
Sizin damda mı?
Onlar onların kendi damında, çatısında.
Şerif abla bu sene eğleyelim mi? Şerif abla izlerse eğleyelim onunla.
Eğle, sen öğreniyorum ben de.
<laughs> Çırak hazır abla. İlk yaptım da birinde ince uzun olduydu. Böyle uzayıp gidelim.
Oo ya Yasin abim deneyeyim diye benim bezeyi aldı. Hop geri yaptı. Sonra bezeyi tekrar yaptı.
Hamurda bir de cıvık olursa uuu da der, zup da der.
O da der. O da der, o da der, her şey der.
Hızlandı.
Evet, Yasin duruma el atınca birden bitti. Bizim keşlekmek değil bu sefer içine kıyma koyacağız. Bitik diyoruz biz burada. Bitiğe geçti sıra. Sabah hiç acıkmayacak gibiydim de şimdi acıktım ben ya. Siz de acıktınız mı?
Hadi.
Beni döveceğim. Ne koyacağım?
Saat.
Şundan neyin?
Şimdi bileğim ağrı girdi sen
Ne konuşur öyle?
Kardeşlere bak kardeşlere.
<laughs> Betül sen boşa mı çıktın ya?
İkisi bir adam bunlar.
Öyle mi?
Olur.
Bayağı büyüdü.
Ya da iyice Yasin'e mi saldın yoksa?
Bana bırak.
<laughs>
Aramıyor.
Ver.
Baktılar iyi gidiyor.
Betül onu basmadan var gel. Tamam mı annem onu ver.
Tamam şunu Yasin abime vereyim. Yasin abi sen ver onu bana.
Şu biraz büyük ama.
Alayım.
Önce unluyor. Şöyle. Şöyle bir basıyorum.
Saat kaç ya? Yine de bayağı eğlenmiş.
Ne?
Saat kaç?
Bayağı eğlenmiş.
Sen sana
Saat kaç?
Bilmiyorum, göremiyorum.
Ama biz bu dörtlüyle gari ter ekmek geçtik hep.
Biz yaparız.
Biz altıdan beri buradayız. Yasin abi geleli yarım saat oldu da.
Ben taze kal.
Şurada bir yapalım. Kızım basma onu uğralama da.
Aa.
Bu, al, büyük basmadan büyük.
O yeter olsun koyuş açıyoruz ya biz.
Tamam.
Bunu ben biraz
Bayağı yuvarlak oldu. Beni daha demin üçgen oldu abi ama. O nazarlık oldu.
Bütün şu yuvarlamayı da bir öğret Yasin abine ya. Öğrenmişken tam öğrensin bari.
Şöyle yapıyormuşuz.
Meslek ediniyor.
Ee, sonra ne yapacağız?
Dur.
Geri mi açacağız?
<laughs>
<laughs>
Onu ters çevirip geri açacaktın şapşik. Bak. Böyle yapacaksın ya. Böyle saracağım. Sonra önündeyken böyle yap.
<laughs> Sarıyorum.
Fır.
MasterChef'e falan geçse.
Ee, ben ne yapıyorum?
Yasin sarana kadar süre biter zaten.
He.
He.
Öyle mi?
Ha oluyor işte. Dene sen. Dene dene olur.
Mehmet'i geçerim belki.
Biraz da şuna koyalım.
Mehmet okladın ya ama bunu büyüğünü
Büyükse.
Mehmet bizim adamdı ama gitti ya.
gibi. Hangi? Büyük büyük.
Şuna koyalım.
Ha. Daha da küçük severim.
Ben böyle daha iyi açıyorum.
Ya, yo iyiydi.
Büyüğünü da açık değil.
Öyle
Zaten
Anne bunu ne yap?
büyümez ama işte. Belli bir şeye kadar açan sonra kalır.
Dur aman edecek dur.
Bizim merdane vardı <laughs> İzmir'de.
he kocaman.
Getireydik.
Yandım yandım.
Elime bak anne.
Ee, şöyle mi?
Hevesle bir aldık bir açtık bir şeyler. Sonra da bir daha <laughs> elimizi bile sürmedik.
He. Neden?
Vakit kalmadı.
Sıkıcı mı geldi?
Yasin yine bir şey mi geliyor ne?
Yok yok. Şey yok yok.
Küçükleşiyor ki.
Şekil armut gibi kaldı.
Çevireyim.
Seninki.
Bir şey yok.
Yok lan yok.
Dün bir domates getirdik. Allah'ım kurban olayım. Armut ya. Aynı küçük. Çeri domatesi ama armut gibi tipi.
Yuvarlandı abi.
Ve zaten onlar öyle oluyor.
Ama tadı hiç güzel değil. Tadı hiç güzel değil. Yo çerilerin tadı güzel. Bu armutun bunun hiç güzel değil.
Armut. O da armut olsun.
Hı hı.
Yasin böyle bir yapsana bir de.
O da armutla çeri karışık
Öyle mi?
He.
olmuş. Ne ya sakın
Hep o yamuk tutmuş ama.
Niye?
Ne?
Erimiş bant.
Onu sen o
Ne?
Tüfeğin kapağı.
neresi yamuksa oradan yaparsan <laughs> yapıştırın.
Ha.
Termosun kapağı. Ver Betül.
Şimdi püf noktası.
Oh, kokular sardı burayı mis gibi.
Nazik dokunuşlar.
<laughs> Yasin abi. Sen Yasin abiden ekmek yedim.
Hamura nazik davranacağım.
<laughs>
Büzüştürmeyeceğim abi.
Neyce?
Neye kızarsan kötü olur.
Akşamın parmağı muhtar herhalde çalıyor.
Hmm.
Şöyle.
Baktım görmedim ki daha.
Ne oluyor?
Bu da bir yağlı sizin gibi iyice böyle şey
Ne olacak?
Ne?
verip hızlı açıyorsunuz ya böyle bir şey.
Ne? Ha.
Zübeyde abladı.
Kim birinci oldu?
Şuraya atacağım Allah şöyle başım aşağı.
Şimdi de mavi kazandı.
Ama
Mavilerden bıktık ya.
Mavi takım iki bin iki bir yine yendi. Ya da iki sıfır, üç sıfır.
Belki üç olacak işte.
İşte ben de aynısını dedim. Belki de üç sıfır.
susadım daha. Susadım daha.
Ben de susadım.
Lan ne oğlum? Ora fena sıcak ya.
Nereye?
Orası.
Bura mı? He, anladın mı geçen gün ben susuz öldüm dedi. Yaşamadan kimse bir şey bilemiyor. Dayanabiliyor, susturabiliyor, öldüm. Öldü gene aynı. Susadım.
Bir de vardı onda termos tamam.
Ateşin sıcağından.
Termosta var. Ama ateşin yanında ısındı.
Oh, kabardı.
Kokular sarıyor.
Mis gibi.
Şimdi nasıl atacağım acaba ben? Şu gider mi dur bakalım.
Ha ha.
Şuraya alaydım onu.
Yok.
Ora bana yönetti.
Ha öyle miydi?
Hep beraber.
Ver ben Ha.
Pişirmesi biraz şey zahmetli.
Evet. Alıyor ve şükür. Anam neyse yapışmış.
Yırttık.
Oy bana da dokuyacak.
Yapışmıştı. Biraz acele etmesin belki dökülmez. Ateş var mı? Pek yok.
Biraz küçük şöyle. Hiç olmasa
Anne bize beze ver.
O da o, o vardığı yere var. He, yani yanmaz.
Beze ver beze.
canlasın da hiç pişmiyor. Kaldıramıyorsun yani hiç yapışıyor.
Oy. Cahil anne bezeler yetişmiyor maalesef.
Yetişmiyor.
<laughs>
Bitiyor. Hop.
Aa.
Yedek almadı ismi
Orada üretim bir hızla devam ediyor. Pişirenler pişiremiyor bu sefer sanki.
Baksana yığıldı kaldı saç.
En zor bir şey bir. Şimdi burada.
Saça yığıldı abi.
Şimdi ben kendimi kaleci oluyorum. Kalecinin işi hep zor.
<laughs>
Bazen de dinlenir kaleci. Top, hiç top vermez.
Kaleci normalde ekmek pişirirken dinleniyor.
Ama herkesin sorumluluğunu alıyor ya.
Şimdi penaltılara kaldı. <laughs> Ondan.
Benim hiç penaltıya kalmadı.
Kaldı işte şimdi penaltıda.
Ha daha kötü.
Tabii zor.
Seni kurtaracak maçı.
Sen kurtaracaksın bu maçı.
Hadi teyze senden beklentim.
Haydi turu geçecek. Sen şey yaparsın.
Turu geçerek Şampiyonlar Ligi orası var.
Çok. Ne kadar zor olacak senin buranın
<laughs>
Şampiyonlar Ligi.
halini.
Aynen.
Kankala.
Sizin Galatasaray ne yaptı?
Evet.
Bizim mi? Ne bizim mi?
İşte izlediniz diye sizin.
Fener.
Elendi. U E F A'ya düştü.
Asla biz.
Şampiyonlar Ligi'ne gidemedi.
Galatasaray düştü, yıkıldı.
Oldu mu?
Biz
Gönderdim ama inşallah bir şey olmaz.
Onlar bizimle dalga geçerken kendileri de yıkılıverdi.
Fenerbahçeli mi?
Evet.
Dur bak dur. Ana sen de kendi sardın.
Yok sarmadım, açabilirim.
Arkamızı alırsalar ölürük.
Hı, açtım.
Bir çare bul aynı.
Hı.
Ne halledeceğim bilemedim ama.
Ana.
Ne ne?
Ver bakayım şunu bana.
Betül nişlese Yasin'i bulunca iyice vallahi.
Onu gönderdi, bir gönderdim daha eski.
Ulan ya bir şeyi yapmayı
Hı.
Niye ver bana şöyle yer
gör ya.
Ha.
açayım?
Allah.
Koyayım mı?
Unsuz açıyorum. Kolay mı? Yapışıyor.
Unla aç.
Diye onu olmuyor.
Sana daha, daha mı zor olacak yine bilmiyorum ama
Bitiyi nasıl <laughs> yapacağız?
Bir tek unsuz mu açılırmış?
alacağım.
Öğren öğren Yasin. Bir tek un atamaz.
Niye unsuz peki?
Ha.
Anne, anne.
İkisi de bunların <laughs> yüzükte un olmayınca keramet ondan mıymış ne?
Ne?
<laughs>
Ne oldu?
<laughs>
Çeviremedim ya.
Bitti mi bezin?
Hayır, var bir tane daha.
Valla niye unsuz ki?
Ne?
Niye unsuz yapılır diyor.
Uğra uğra gelmesin diyedir herhalde ağza.
Aynen. Ne?
Bura ne?
Biraz.
Niye un koymayız diyorlar.
Ekmekte mi?
Şey.
Bitiye.
Acı olur buralısı.
Arala bizim şu halam şunu
Ekmeğe de
Uğra yanar.
arala.
Ha,
Mustafa arala onu.
Arala Betül, arala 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 arala.
yanık olur. Acı olur.
Bu kaleci pek becerikli değil. Evet. Ah, elim yaktım.
Yani böyle aha Daisy'ne konuşursan böyle çarpılırsın işte.
<laughs> Kaleci neydi abi o şeyin adı?
Şövalye.
Şövalye. Kaleci şövalye var.
Şövalye pek.
Ben Ferdi. <laughs>
Burada gol yiyebilirim ben.
Evde de gitti be.
Ben Şiman.
Ferdi Kadı, Ferdi Kadıoğlu.
Gol yedirebilirim ben size burada.
<laughs>
Burası korkunç.
Zaten Ferdi'miz de gitti.
Ne diyeyim?
Hep sattılar. Fakirler.
Saat on beş yirmi olmuş.
Doldur abi tavşan kanlarını içelim.
Cemile Aydın sen takip etmek.
Yorulduk biraz.
Et bağlı.
Betül'le ikimiz kaptırdık.
Getir onaylayalım.
Bitikleri de tamamladık.
<laughs> Gitsin
Kınalı kınalı halam da pişirmiş.
Evde bir konuşalım da öyle. Yok.
Şimdi yeme vakti.
O hep
Abim de çayımızı hazırladı.
Islanacak ama.
anamın babamın dedikodusunu yapmış.
Şimdi az sonra ıslanacağız. Bakın kara kara bulutlar geldi. Arada yağmur çiziyor.
Yağıyor biraz da yarı yağmurlu kahvaltı yiyeceğiz. Bakın.
Şimdi az sonra kaçmamız bir olacak.
Biraz çay içiyorum az sonra. Bir şey olmaz.
Zaten hızlı yememiz lazım abi, geliyor.
Ah, ah, ay, ha ha diye kötü hoş oldum.
Aman kırmızı kırmızı.
Ay. Ay.
Haydi bakalım.
Haydi keşli ekmek
Bir tek bir.
YouTube arkadaşlarımız bir bakmışım ben Anadolu hayattayım. Bir bakmışsın Şen T V'de, bir bakmışsın neydi buranın adı?
Betül.
köyde hayat.
Köyde hayattayım.
Ana kanalımızın adını bile bilmez lan bu halam.
Bak ben her yerdeyim.
Ayıp ayıp.
Ayıp be.
Bizim kanalın adını unutmuş.
Hadi bir tane Mustafa.
Haydi abi bir bölüştür, Betül sabırsızlıkla bekliyor.
Kaç tane yaptın?
Oo var.
Sayısını bilmeyiz.
Öbüründe.
Ya Rabbi ya.
Allah.
Ben öbüründen yiyeyim.
Vallahi yağacak arkadaşlar bakın.
Yağmur da tutup geliyor.
Bu sefer yağacak gibi ama.
Kaçırdı bile.
Pat çat etmeye başladı.
Sanki bu sefer yağacak.
Vallahi vallahi hadi.
Otu şöyle şunlar, şu otu aldık mı gerisi önemi yok.
Biz?
Asıl biz yemek yiyoruz burada.
Allah Allah.
Otu düşünür daha bizi düşünmez.
İyi gidin önemli var.
Bize biz ne aldığımızı ezbere biliyoruz.
Fasulye kurtlanır.
İşte fasulyeyi diyorum ya
Fasulye kurtlanır.
Şuraya
zaten.
Fasulye bir nem alırsa kurtlanır fasulye.
kaldıralım onu.
Gelin alalım onu biz.
Hadi.
Örtü.
Yemeğe bir mola.
Yo yo dursun fasulyeye toplayın.
<laughs> Köyde yaşamak böyle işte.
Aha. Aynen fasulye kurtlanır ha. Onu alsın.
Kaçırın kaçırın fasulyeleri. Allah hem de geliyor ha. Koca koca düştü. Kuru fasulyeler olmaya başladı arkadaşlar artık. Onları toplamaya başladık. Geçen babam toplamıştı.
Ama kaçacağız galiba.
Biraz getirdik.
Üşüdük.
Rüzgar esiyor, yağmur yağıyor. Manları geçtin abi. En sonunda istediğin bütçeye ulaştın.
Eh.
Ama tam geç.
Biraz karışık çizmişiz.
Parçalanacak şimdi.
Hmm, hmm.
Hah.
Hala, yam hala yağmur atıştırıyor.
Şu bardak benim mi? Atıştırsın, atıştırsın. Biz devam edeceğiz. Üstümüzde iyice karardı ama.
Dışarı.
Şimdi arkadaşlar bir yağacak şimşek mişek.
Abi biraz şey olmuş ya. Tüh, keşke
Ne?
İyileşir.
Ne olmuş?
şey olmuş ya.
Ne?
Ha, biraz hamurlaşmış.
Ha, ondan işte darmadağın atıyorum değil mi?
Evet, ekmek işimizi tamamladık. Gözlemelerimizi yedik. Ama gördüğünüz gibi hava daha da karanlık oldu arkadaşlar. Rüzgar da esmeye başladı. Bildiğiniz burada fırtına çıktı neredeyse. Kadife'nin yanına geldim şimdi. Kızım da sanki korkmuş gibi duruyor. Kızım korktun mu Kadife? He? Hadi gidelim eve, akşam oldu. Evet arkadaşlar. Biliyorum illaki sizin de gözünüz kalmıştır. Lütfen haklarınızı helal edin. Keşke bir imkan olsa da ekrandan hepinize birer tane gözleme uzatabilsek. Ama maalesef öyle bir imkan yok. O yüzden e, yine de buyurun gelin. Herkese hani kapımız açık. Gel, buyurun gelin, beraber gözleme de yiyebiliriz. Soframızda ne varsa paylaşırız.
Önemli olan gönüller bir olsun ama yine de siz önce bir haklarınızı helal edin. Biz kendimizi bir garantiye alalım. İşin şakası arkadaşlar, tabii ki buyurun gelin, kapımız her zaman açık. Bazen tanıştığımız abilerimiz, ablalarımız oluyor. Kendileri bulundukları şehirlere davet ediyorlar. Bazen hani burada da bir kapınız var unutmayın diyorlar. Çok teşekkür ederiz hepimin, hepinize. Siz de Konya'da bir kapınızın olduğunu unutmayın. Evet arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur. Bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi biz Kadife ile yavaş yavaş eve kaçalım. Gördüğünüz gibi fena bir fırtına esmeye başladı. Bir yandan şimşek sesleri geliyor. Hemen kızımla ıslanmadan gidelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone değilseniz lütfen bize abone olarak destek verebilirsiniz. kırk bin olmaya az kaldı. Bizlere destek vererek beraber kırk bin olalım inşallah. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Değerli yorumlarınızı bizlerden eksik etmeyin. İleriki videolarda görüşmek üzere. Kendilerinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Sen de bay bay de kızım. Kadife. Onun derdi ot arkadaşlar. <laughs> Neyse ben onu Kadife'nin yerine de bay bay diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.